Herkese merhaba. Yeni bir CSS kurs videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda bir görselin içine işte H1, paragraf ve buton etiketimizi nasıl koyabiliriz veya başka şeyler nasıl koyabiliriz onu göstereceğim. Yani ben bunları göstereceğim. Ben H1'i gösterirken siz de başka bir şey koyarsınız mesela. Başlayalım. İlk başta resim bulmakla başlayacağız. Ben tabii resim buldum. Uğraşmayalım diye videoda. Geldim buraya. Google'da işte görsellerden manzara yazdım. Buradan geldim. Buradan bu fotoğrafı buldum. Bu fotoğrafın şeyine bakalım. Hemen burada bir tane div açalım, tamam mı? Sonrasında kurs diyelim. Hatta ne yapalım? Bir tane kurs diyelim. Altına da div deyip text diyelim. Bu bizim yazılarımızın olacağı, yani H1. Abi dondu. H1 P bu buton. Şimdi ben buraya kurs videosu, kurs hatta görsel videosu, buraya lorem, buraya da click for feature, böyle bir şey olsun. Buraya da image etiketimi koyuyorum. Görselimi yapıştırıyorum hemen. Manzara fotoğrafı bakalım hemen. Şimdi baktığınızda bu şekilde. Ben bunu nasıl üstüne getireceğim? Ben şimdi kullanacağım yöntem benim işte kullanabilirsiniz. Farklı bir şey öğrenebilirsiniz mesela. Ben buraya bu yıldızı kullanarak bütün sitede geçerli olan hani böyle başlık kalıplı şeyleri, mesela margin sitede var. Şurada gördüğünüz gibi burada beyaz kısımlar margin oluyor. Boşluklu bir şekilde oluyor. Mesela ben bu margin'i sıfırlarsam yandaki boşluklar gidecek, tam olacak. Sonrasında ben bu sayfa için geçerli olacak. Bütün sayfa için. Sonrasında ben geldim. Buraya image diyorum. Ama image'den önce nokta kurs diyerek nokta kursumun içerisindeki image etiketime git ve ona şu şu özellikleri ver diyorum şu anda. Buradan gittim, şimdi image etiketimdeyim. Buradan ben şimdi bu width'i width vererek %100 yapacağım. Yani demek istediğim nokta şu. %100 yaptım. Bu şekilde oldu. Ekranı %100 kaplasın diye. Ondan sonra ben ne yapacağım? Ben buna absolute özelliğini vereceğim. Bu özellik benim mesela bak yazılarımın altta olmasını sağladı gitti. Çünkü bu artık bu nesne var ama yokmuş gibi davranıyor. Ve bu nesnenin içerisine başka nesneler gelebiliyor. Hani direkt başka nesneler geliyor. Çünkü bu Normalde blok şeklinde oluyor. Bunun bir kalıbı oluyor, bir ağırlığı oluyor. Ama buna biz position absolute verirsek bunun bir ağırlığı olmuyor artık. Bu havada duran bir nesne gibi düşünebilir ya da dokunamadığımız bir nesne gibi düşünebilirsiniz ama orada olduğunu biliyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra ben buradaki alttaki yazıları çıkarmak için de z-index kullanacağım. Z-index'te bizim yazılarımızın ya da mesela biz hangisini atıyorsak bunun nerede olmasını belirleyecektir. Mesela eksi 3 derim, bu 3 katman geriye gitti gibi düşünebilirsiniz. Mesela 3 derim, 3 katman ileriye gitti gibi düşünebilirsiniz. Ben böyle şey dedim. Şimdi bu yazılar çok kötü görünüyor. İlk başta ben bunlara nasıl bir şey yapabilirim? Ben bunlara iki yöntem var. İki yöntemli bir şekilde ben bunları şey yapacağım. Önce kurs videomun, şey kurs class'ımın içerisindeki text class'ına giderek, bak donuyor. Neden donuyor? Bu kadar MacBook aldık donmasın diye. Neyse. Bak şimdi buraya geliyoruz. Text class'ıma gittim ve buradan önce genel olarak atamalarımı yapıyorum. Mesela text align center. Bu yazılarımı ortaladım. Ondan sonra color white diyeyim ben buna. Neden bu color white dedim? Dur, önce bunları kalmasın. Sonra anlatırım. Mesela bunu geldim. Bundan sonra gittim oraya. Nokta kursumun kurs class'ımın nokta text class'ımın, konuşamadım. H1'ine gidiyorum ve buna font size özelliği olarak 60 piksel, letter spacing 1 piksel, işte harfler arasındaki boşluk ve boyutunu ayarladım. Kaydedeyim. Böyle oldu. Tabi bunu 50 yapabilirsin. Keyfine göre, ben şu anda size gösteriyorum. Güzelleştirmesi size kalmış. Hangisi artık göz zevkinize uyuyorsa. Ondan sonra aşağı geliyorsun. Daha şunu şöyle yap. Al bunu böyle. Ondan sonra buraya P'de. Sonrasında buraya hemen 18 piksel diyelim. Letter spacing 1 piksel. Hemen butonu da ayarlayalım. Ondan sonra ekstra neler yapabiliriz, onlara bakacağız. Ben buraya padding veriyorum. Padding'i margin değeriyle vereceğim. Margin değerini anlatayım size. Şey, margin değeri demişim, pardon. Padding. Ben bunu rem ile vereceğim. Rem dediğim şey mesela M, daha doğrusu hem M hem rem duruma göre kullanılan iki tane daha çok responsive design olabilmesini sağlayan, yani bir sitenin responsive design olabilmesini sağlayan etkenlerdir.
Responsive için daha, yani bunlar kullanılır. Site için daha güzeldir. Fakat bunlar bir tık daha geç yüklendiğinden dolayı bazı durumlarda piksel kullanılır. Hani durumdan duruma göre değişiklik olabiliyor. Şöyle 1 16 piksel 1 rem eşittir. Ben buna 1 rem, öbürüne de 1.8 rem vermek istiyorum. Bu şekilde oluyor. Ondan sonra border radius özelliğimi 8 piksel olarak veriyorum. Bu şekilde bu renk kaymasını da border vererek hemen çözüyorum. Bir piksel solid black verdim. Ne oldu? Böyle oldu. Ben şimdi biraz aslında bu RAM'i artık düşüreyim. 8 yapayım. O da öyle kalsın. Tamam. Şu an daha güzel. Şimdi ben buna margin top vereceğim. Üstteki, hatta bunu da bir rem'le vereceğim. Üstten açacağım bunun bak. Az önce yoktu. Bak az önce yoktu. Şimdi var. 3'ten şey verdim. Hatta ben bu P'yi de vereceğim. P'ye de verdim. Tamam, bu şekilde oldu. Şimdi ben buna bu şekilde kullanabilirim. Abi bak şöyle bir şey yapalım. Şimdi ben buna geldim. Position relative verdim. Şimdi biz az önce absolute verdik. Şimdi relative verelim. Bu relative'de mesela ben buna top left, sağ, işte top left, right, bottom değerlerini vererek mesela top 100 piksel diyerek sen bunun bu şey içinde mesela sayfa içerisindeki hizasını seçebiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Mesela 100 piksel verirsin. 400 piksel verdin. Böyle aşağı gitti. 200 piksel verdin. Şöyle biraz daha ortaladı. Mesela sen bunu şeyle de verebilirsin aynı zamanda. Ben sadece vermeyi diyorum. Mesela margin top diyelim 10 rem diyelim. Biraz fazla değer olsun. Dur, yanlış şey verdik. Bu margin değeri biraz daha şey olduğu için durumdan duruma kullanımı değişebiliyor. Neden bu şekilde oldu? Ama ben bunu şu şekilde versem. Direkt margin değeri şey oluyor burada. Bu şekilde oluyor margin değeri. Normalde daha şey olması lazım ama bunun sebebi büyük ihtimalle şey. Çünkü biz bunun absolute değerini verdiğimiz için şimdi biz bunun bir kalıbı yok, bunun bir şeyi yok. Bu buna hitap ediyor. Bu ne kadar ileriye giderse o da o kadar ileriye gidecek. Çünkü sayfa ileriye geldiği için görselde geride kalamıyor. O da ileri gelecek. Onun bir kalıbı yok ki yazı sadece öne gelsin, o orada kalsın. Kalıpsız olduğu için dokunamıyorduk hani hatırlarsınız. O için şu an bunu kullanmak daha iyi olacaktır.
Ama mesela bunun relative olduğu zamanlarda şey verirsiniz mesela bak E1 değil de mesela P'ye verebiliriz 10 rem. Mesela bak burası böyle geldi. Normalde bu da böyle gelecekti. Bu şekilde olacaktı. Ama şimdi ben bunu ittirince üstten direkt geldiği için görselle geliyor. Bu bir rem kalsın. Ben buna geldim buraya top dedim. 100 piksellerim. Hatta 200 piksellerim. Tamam, bu şekilde oldu, güzel oldu. Şimdi ben buna bir de yeni bir özellik göstereceğim. Filter özelliği. Ben buna blur verebilirim. Bak blur verdim. Nokta 7 verdim. Hatta nokta 3 verelim. Ve blurlandı görsel. Bak şimdi. Şöyle 2 falan verirsek. Bir de diğer özelliğimizi verelim. Şimdi bu çok belli olmadı açıkçası ama bir de şöyle bir şey verelim. Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Yok, yine belli olmuyor. Bakalım bir. Belli olmuyor. Peki ya belli oluyordur. Siz belki görüyorsunuz ama ben göremedim şu anda nedense. Hemen şey yapalım. Ama şu direkt belli olacaktır. Şimdi 4 dedim. Direkt böyle belli oldu. Bu sizin işte şeyini, ışığını düşürüyor. Filter veriyorsunuz ya bildiğin filtreleme. İşte şeyle oynuyorsunuz. Işığıyla bilmem nesiyle, ya opaklığıyla, işte birçok şeyle oynuyorsunuz. Görsel işte şey yapmak gibi mesela. Photoshop'unu yapmak gibi düşünebilirsiniz. Ben buna 5, 6 değil de 5 vereceğim. Sonra ben text'teki şeyleri de color'ımı white yapacağım. Sonrasında butonumun background color'ını black yapacağım. Sonrasında text'imi de color white şu şekilde yaptım. Hatta ben buna ne yapayım biliyor musunuz? Siz buna hover verin. Ben vermeyeyim. Siz verin buna hover'ını. Buna bir hover özelliği yapın. Bak şu an beyaz bir hover, background color'ını white, color'ını da black olarak yapacaksanız var ya, o kadar güzel durur ki şu anda. Yani gerçekten güzel durur. Siz yapın. Ben yapmıyorum. Bu şekilde oldu. Aslında görselin içerisine text yazımızı koymak bu kadardı. Diğer videomuzda görüşmek üzere ya.